Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Roblox videosu çekiyoruz. Hihi. Birkaç gündür video gelmiyor. Şeyden dolayı e, annemle kardeşim nasıl diyeyim e, memlekete gittiler. Ondan dolayı da şarjı da aldıkları için ben de böyle kaldım, size video atamıyorum. Ama iyi oldu ya, evde tekim, güzel oluyor böyle oturuyorum falan. Geziniyorum. Gene bir Roblox videosu. Ben dayanamadım, birazcık oynadım. Ha, karakter gitti. Karakter Allah'ını buldu arkadaşlar. Bilmiyorum sizde de kasılıyor mu? Allah'ını buldu. Gidiyor mu lan? O gidiyor. Evet. Aa, oh. İçimin yağları eridi. Evet, devam. Lan şu çöp kutusuna çek. Tıngır tıngır mıngır mıngır. Sizleri çok özledim. Nasılsınız? İyiyim. Yani iyisinizdir inşallah. Sizlerle hiç video çekemiyordum. Bu neymiş? Ah. Ya bu işler kolay ya. Top. Top. Arkadaşlar top deyince aklıma birisi geldi. Neyse devam edelim. Devam, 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 devam. Bütün hepsinden birer tane. Bakalım ne kadar güçlüyüz. Kas yapacağız. Kas, kas, kas. Aa, ne yapıyor lan o? Dans ediyor. Hop bir de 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 hop bir de. Şş, ne yapıyor? Bu ne? Aa, bavul da çekebiliyorum. Ü, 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 ü. E bu böyle gidecek mi? E bu bitmiyor. Neyse boşver. Çektik mi çektik kardeş. Bu kadar yeter. Dur şundan iki. Bu çok kolay. Ya bunlar acayip kolay. Şundan bir altı tane çek. Ya acayip kolay bunları çekmesi ya. Kaslı adamız ya. Bir bakın kas kas. Kas bu ne dedir? Şimdi hemen bunu yakışayım. Kasalım kasalım kasalım. Sizleri çekelim agalar kardeşler benim agalarım. <laughs> Bas. Lan buna basılı mı tutuyorduk?
Kas. Kas. Tamam bu kadar işte. Uy. Kaslara bakın, kaslara kaslara. Uy, görüyorsunuz mu adam olacağınız? Ana küçücük küçücük çekemiyor ezik. Abinizi bakın, abiniz şimdi bunları çekecek. Bakın abiniz böyle bir adam işte. Oh, dur şunu bir çekmeye deneyeceğim. Haydi. Bu, bu koca çikolatayı çekeceğim. Aa çekiyorum. Normalde çekilmemesi gerekmez. Bu sizin için de agalar. Dur ya şuradaki tekerleri merak ettim. Onları da çekeceğim, onu da çekeceğim. Onu da bunu da bunu da dedi. Şu tekerleri merak ettim. Tekerleri çekeceğim. Oo çok güçlüyüz ya. Çekiyoruz adam adam. Adam geliyor. Arkadaşlar siz adam mısınız mı adam mısınız? Yorumlara yazın bakayım. Tamam tamam. Kas kas kas. Adam mısın adam mısın? Hemen şurada şunları bir keselim. Keselim keselim keselim. Ya. Bu sizler için. Bu abone olanlar için. elli abonede şarkı geliyor, onları hazırlıyoruz. Bu sizin için. Bu kardeşim için. Siz, başka bir şey yok. Tamam devam. Şu çiçeği hemen çekelim. Uy. Ya çok kolaylar ya. Acayip kolaylar. Dur hemen şunu çekmeyi deneyeceğim. Bakın bakın bakın. Bak nasıl çekiliyor. Anne. Anne. Allah Allah beni. Tamam boşver. Devam. Şu neymiş? Koş koş koş. Koş koş. Yodo. Bu ne lan? O sushi. Dur ben bunu hemen çıkıp geliyorum agalar. Lan. Agalar size bir şey söyleyeceğim, bu çekilmiyor ha. Yarım saattir uğraşıyorum. Bu ne la? Bu da çekilmiyor. Birader yardım edeyim. Oo bu zıplayarak çekiliyormuş. Zıpla zıpla. Yok olmuyor. Koştur. Anam için. Bu babam için.
Abi bunlar acayip kolay. Bak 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 bak. Adam. Oha adama bak. Çabuk çabuk çabuk. Hemen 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 çık çık çık. Hemen bunları harcamaya gidiyoruz. Kas yapacağız kas. Adam olun adam. Adam mısınız madam mısınız agalar söyleyin hele. Yazın. Bu arada abone de olun ha. Öyle yani unuttuk sanmayın, bir daha hakkınızı görürüz ha. Sınavlardan kaç aldınız? Sınavlardan kaç aldınız söyleyin hele. Ben seksen beş, sosyal seksen beş. Tamam. Şunu hemen. Dangiri dangiri dun gun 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 gun. Lan. Alamıyorum. Hayır. Ananı. Ne oldu lan? Örümcek adam oldum. Dı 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 dı. Örümcek adam oldum bugün. Oh, salıncak örümcek adam. Bir sushi yeter. Ya abi bunu ben neden çekemiyorum? Ya biraz önce örümcek adamla bağladık, ne güzel gidiyorduk. Abi bunlar çok hafif. Bakın şöyle sağ sol yapıyorum. Devam. Kas, kas. Ay uykum geldi. Tam söyleyemiyorum, dilim dönmüyor. Şunu şunu kas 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 kas. Sabaha kadar, akşama kadar bana yaklaşma. Şimdi şunu bir çekelim. Sen bir güçlüsün sushi, ben bir. Agin. Aa, oyun error verdi. Hayır. Error. Error. Eee, şimdi yarım saat tekrar silip tekrar ekleyeceğim. Hesabımın şifresini unuttum. Ben bunu daha önce yaşadım, bir tıklayayım. Dı dı dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Ah, tamam, bu kadar. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Biliyorum neredeyse bir haftadır video gelmiyor. Ama bu hepsi annemle kardeşimin gitmesi nedeninden. Zaten Roblox'umuz da error verdiği için erken kapatmak zorundayım. Bir like. Bak şu an şu altta domates gibi bir şey var ya. Ya ona tıklayacaksın, menemen yapacaksınız, tamam mı? Ona tıklayın, ona tıklayarak menemen yapacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Bay bay. Aa, oyun geldi. Neyse. Bir like, bir yorum, bir abonelik. Bak menemen yapacaksınız o aboneliklerde. Tamam mı? Ona basın. Neyse. Herkes abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Çok sesim gitti. Neyse. Seviliyorsunuz.